Of ya şimdi of hangi kıyafeti giyeceğim ben? Bakalım bakalım hangi kıyafetim varmış. Şuradan bakalım. Aa şu güzel, güzelmiş açıkçası.
Eylül.
Bunu mu giysem?
Eylül bak bak. Eylül bak.
Dur bir dakika. Bunu giyeceğim.
Eylül.
Altıma bakalım.
Eylül baksana.
Bunu giyeyim hayatımda. Çok güzel oldu. Şimdi e, ay dur alalım. Heh. Şimdi dışarı çıkacağım ya birazcık.
Bak bak. Aa şuna bak Eylül.
Hemen şöyle açayım.
Eylül şuna bak Eylül.
Birazcık dolaşayım bari. Skuterla. Hemen gideyim. <coughs> Of, zengin olmak çok güzelmiş. Birazcık para harcasam ne olur ki? <laughs> Sonuçta bankamda bir sürü param vardı. Hemen gideyim. Aa, buna ice cream dondurma alalım. Yam yam. Peh, çilekliyi çok severim. Yam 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 yam. Öf, ne yapacağım acaba şimdi ya, neyse gideyim birazcık. Fakir hayatı. Öf, ne yapacağım acaba? Birazcık gideyim şuraya, acaba çöplükte yemek vardır. Aa, yok herhalde. Bakayım çöplük var mı? Acaba çöplükte bir şey yok mu? Bir şey var mı? Yok mu yok şey? Öf. Ne yapacağım acaba ya? Dondurma mı yesem ya biraz da?
Bitti. Hadi gari.
Öf.
Anam.
Canım da çok çıkıyor.
Al bak gitti gel. Reklam girdi reklam.
Giyeyim şöyle. Ne varmış bakayım.
Reklam girdi.
Yok herhalde hiçbir şey. Neyse. Dur şöyle yerlerde birazcık
Ne oldu?
Reklam girdi gel.
düşüneyim.
Baba diyor, baba diyor. Tamam.
Reklam nasıl açıyorsunuz?
Heh. Reklam istemiyor. Al.
Şöyle bakayım. Bir şey var mı?
Gel. Babaanneyle ne yaptın sen? Anne.
Altını biraz daha geçti.
Dur şöyle fotoğrafımı çekeyim.
Altını biraz daha geçti dedi.
Fotoğraf makinem vardı.
Yeter gel anne, yeter gel. Biraz daha hazırlasın sesinden geçiririm onu.
Eskiden kalmadı. Belki de almıştım.
Abim arıyor mu?
Dün, dün araç işte bilemedim diyor.
Giyeyim. Aa, burada bir tane yemek var. Şu aralıklarda hep yemek koyuyor.
Ama niye diyor, niye diyor şeyde olmak istiyorum diyor.
Burada mekan vardı.
Mehmet Fatih öyle demişler.
Burada çok yemek koyuyor.
Param yok deseydin.
He?
Param yok deseydin.
Bakalım var mıymış?
He, ben de paradan mı diyorum diyor. Sen diyor paran yok mu senin diyor. Aylık almıyor mu sen dört lira beş lira diyor.
Aa, bir tane kuru ekmek.
Beş liraya mı alıyorum ben, ben dedim dört lira aylık alıyorum dedim.
Çok seveyim. Gideyim.
He.
<laughs>
Altın yapıyorum deseydin.
He?
Altın yapıyorum deseydin.
Bugün de bayram edecek mi demiş.
Altın yapıyorum deseydin.
He demedim daha. Biliyoruz ben yaptırım beş yaptım dedim.
Nyam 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 nyam.
Yaptırım dedim. Param olmasa diyor yollarız diyor para diyor e, olursun diyor. Aylık, aylık alıyorum diyor. Param var diyor. Özel ol geç diyor uğraşma ciddiyle diyor.
Nyam nyam.
Sigorta hastanesinde diyor. Ben İsmail dedim sigortada olabilirsem iyi dedim oğlum beş altı milyar dedim.
Nyam.
İki kere olacağım ben dedim. Hem para, hem parası kalacak hem şeyde. Gayet ikisinden de bir param alırlar dedim.
Üf, pis
İkisinden.
Özelde olacağım diyor.
kokuyorum ama
<laughs> Devlet olacağım.
He?
neyse. Aa, hemen benim yüzmem vardı.
Özelde olacağım diyor. Parayı al.
Birazcık e, annem
Kimden?
Sen sen.
Ya aylığın yok mu diyor.
ölmeden önce yüzme kursuna gönderiyorlar beni. Oradan biraz eğitim aldım.
Vereyim demiyor.
Demiyor.
Şimdi yüzebileyim
Ha.
Senin aylığın paran yok mu da diyor sigortada oluyorum diyor.
bence. Yüzeyim.
Sen diyor aylık almıyor mu?
Ay sonradan biraz atlasam mı?
Ayda dört lira beş lira milyar diyor.
Sen bileceksin anne. Özelde de olabilirsin.
İşte hayır o öyle diyor para verin demiyor.
He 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 he.
dört beş milyar diyor aylık almıyor mu sen diyor.
Ay gidelim hemen şöyle.
Ha, ben vereyim diyor sen de.
Hayır. Ha, param olmasa verim ben diyor.
Boğulacağım ama neyse artık o kadar olacak.
Aylığın olmasa verim diyor. Özellik ol diyor.
Heh.
Ama aylığın var diyor. Ben vereyim para olur demiyor bana.
Çıktım havuzdan. Ay düşüyordum aşk karşı.
Aylığın var diyor. Sen aylığını diyor.
Şimdi.
Almıyor mu diyor. Para almıyor mu sen diyor. Aylık almıyor mu sen diyor.
Aa, çok güzel oldu.
dört beş milyar ay, aylık alıyorsun sen diyor.
Ay.
beş milyar almıyorum oğlum dedim.
Ne yapayım şimdi ben?
dört milyar alıyorum dedim. Daha dedim kesin bir şey yok dedim. Bak ama araştıracağım dedim.
Hani niye dedim beş lira vereyim dedim şey olursam.
Aa, ne yapıyorlar? Ben de mi yemek istiyorum?
Yani sigortada olursam dedim. O ilerlerse dedim. Bak şurada bir kadın çocuk bakıyor, onun kayınvalidesi beş liraya olmuş.
Ay ev. Orta hayat.
Gözünden. Aynı ben gibi hem hep parçarakla hem katarak ama
Annem abi.
Of ya, canım çok sıkılıyor.
he. Ondan sonra yaptıracağım, soracağım Bornova'da.
Neyse evime gideyim bari. Apartmanda ne kadar zor ya. Bu daireler taşımamız lazım aslında.
Nerede soracağım, ne yaptı, niye aracım diyeceğim, ne edecek.
A- Arayalım telefonla.
Şöyle dondurma yiyeyim biraz.
He, soracağım yani.
Biz sen oraya gideceğiz ya.
Nam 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 nam.
Yani bana hani bildiğinde değilsin belki istersen.
Hayat benim için zor geçse de bile ben burayı seviyorum.
Şimdi bir tane orada doktora görünmen lazım senin.
Of, annem de içeride beni bekliyor ama neyse okula git.
He. Ferda annem sordu, daha o kızı oturmadı.
Ya da bu hastaneye gitti muayene olan hastaneden rapor alman lazım.
Okuldan yeni geldim daha hem. Annem bana ne kızacak ki? Neyse okuldan yeni...
He.
Doktor sana ameliyat için bir tane kağıt verecek.
Nereye gideceğim ben şimdi?
Orada zaten kaydın vardır senin.
Üf, ev, eve de geç kaldım aslında ama neyse.
He.
O kağıtla gideceksin özel hastaneye. Ben ameliyat olmak istiyorum diye.
Okuldan da yeni geliyorum
He.
O şekilde yaptıracaksın orada.
üstelik ama.
O özel hastanede o dedim, devlet yardım ediyor diyorlar, ediyor mu?
Annemin bana kızması mümkün değil ki. Motorla gideyim hatta ben.
Anne bir katkı oranları var onların.
Ay dur bir dakika. Ha.
He.
Onu şey yaptığın zaman yardım ediyorlar.
Ay, çok hızlı gitmem lazım.
Ama şey değil hani mesela beş bin liraysa hani üç bin liraya oluyorsun.
İyi.
Örnek veriyorum.
İyi.
Neyse. Hatta ev yapalım şunu.
Kaç sene oldu annem olduydu.
Bir dakika.
Ağzından ayrılmadılardı gözünden bir milyara. Kaç sene önce. O zaman Hüseyin abi beş, beş yüzde oldu. Aynı hastanede şeyde Bornova'da.
Eve geç. Ay.
Hüseyin abi amcam tarif şey oraya tavsiye etti İsmail'e şekerden ötürü.
Gel şuraya fark edeyim.
Orada oldu Bornova'da.
Üf, eve de gelmek ne kadar zormuş.
Özel hastane şey hastanesi diyorlar. Ata, Atagül değil de bir şey hastanesi vardı.
Ay. Ay bu yaşta değil.
Şimdi o bin liranın karşılığı o zaman o şimdi o zaman bin liranın karşılığı şimdi on bin liradır yani.
On bin lira.
Çünkü her şey pahalı.
Hı. Evet evet. Ay ben niye bebek gibi konuşuyorum ya?
Şekerden atlatıldı, gözleri oldu da. Hatta ondan Sultan Bey kaldılardı.
Ne gerek?
Ameliyat olacağız diye saf saf ameliyat olacağım diye.
Ha şöyle.
O zaman konuşuyorum diye.
Birazcık çizkim. Ay birazcık video izleyeyim bari.
Hmm, doğru.
Hemen. Öf, okuldan gelmek de ne kadar zordu.
Ben Fatih'e dedim, bebeklerin kudurmana gitmiyorlardı dedim.
Gerçekten çok zordu. Uyuyayım bari.
Ameliyata gitmiyorlarmış dedim, gitmiyorlarmış diyor dedim.
Gör Görüşürüz. Bye. Dur bir dakika.
Hatice'yle konuşuyorlar mı dedim, konuşuyorlar.
Şu orta durumu.
Hmm.
Mangal yapsana.
Bilmiyorum. Amcam diyor, ne oluyor şeyde diyor, biz ödeyelim dedim.
Ay dur olmadı. Görüşürüz.
Ben diyor aradım seni.